Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir sokak lezzeti kokoreç yapacağız. Evde kokoreç nasıl yapılır? Şimdi bildiğiniz gibi karantina, çocuklar hiçbir yere çıkamıyor, bir şeyler yiyemiyorlar. Bizler de yiyemiyoruz. Bu da bizim millet olarak çok sevdiğimiz bir lezzettir. Eminim ki sevmeyen çok az kişi vardır. Özlüyoruz yemeği ama bunu evde nasıl yapabiliriz? Bugün onu yapacağız. Çocuklar çok ısrar etmişlerdi. Her zaman da bulunmuyor ama ben markette bir paket buldum. Fazla bulsaydım inanın <laughs> fazla alacaktım. Ama bir paket buldum. Aldım hemen görür görmez tabii çocuklar için. Şimdi onu siz de böyle rastladığınızda alabileceğiniz, aldığınızda ne yapacaksınız, nasıl yapacaksınız evde bunu öğreneceğiz. Bunu yapacağız sizinle birlikte. Öncelikle bunun için sivri biber, işte 2 domates kullanacağım ben. Kekik, pul biber kullanacağım. Tuz, başka bir şeye ihtiyacımız yok. En önemli malzememiz kokoreç. Şimdi alalım. İnce ince doğramaya başlayalım. Doğramadan önce benim döküm bir tavam vardı. Onu koydum. Döküm tavada güzel oluyor. O bir ısınsın. Şöyle biz doğrarken şöyle güzelce. Teflon tavada da olur. Şart değil ama döküm varsa döküm kullanın. Güzel oluyor. Şöyle ortadan bir keseyim. Sonra ince ince kesiyorum. Dışı bağırsak ama biliyorsunuz ki ortadaki yuvarlak bunun yağları, kendisi, kokusu, uykuluk ortasındaki de böyle kokusuna mokusuna hayran kaldığımız güzel bir kokoreç yapacağız sizinle birlikte. Evde de çok basit yapılabileceğini göreceksiniz. Şöyle kenara alayım. Hatta şöyle söyleyeyim size, aldıktan sonra biraz dondurucuda bekletin, birazcık sertleşsin, doğranması daha kolay oluyor. Hemen yapacaksanız, yapmayacaksanız dolapta yaptığınız zaman birazcık yumuşattığınızda çok yumuşakken doğraması zor olur. Çok sık alırım ve çocuklar çok sevdiği için evde sürekli yaparım.
Her yer kapalı. Kokoreççilerde gece, gündüz de açık olan var ama artık bir tedirginlik hepimizde. O yüzden de gidip şey yapamıyoruz. Yiyemiyoruz. Şöyle sonuncusunu da ilk önce bölelim. Doğraması daha kolay olsun diye. Şöyle alalım. Şöyle koyalım. Kokularıyla da başladı artık. İlk önce sulanacak. Sonra suyunu çekecek arkadaşlar. Bunda bir şey yok. Güzelce kızaracak sonuç itibariyle. Çok pratik bir lezzet. İkinci tahtamızı alalım. Yeni de bir bıçak çıkartalım. Şimdi kullanacağımız biberlerden başlayalım. İnce ince doğruyoruz biberlerimizi de. Sokakta bu konulmaz ama evde yaptığımızda, tavada yaptığımızda konulduğunda daha güzel oluyor. Daha da bereketli oluyor. Siz de deneyin. Bıçağımızı da düşürdük. Bismillah. Bıçak düştüğü zaman bir yerde aç var derler genelde. Allah olmayanlara da versin. Kimseyi açlıkla imtihan etmesin Rabbim.
Küp küp doğruyoruz. Domatesimizi, biberimizi de koyduk. Onları kenarda güzelce kızarttık. Şimdi suyunu çekti. Hepsini karıştırıyoruz. Ekmeğimizi de yine bir döküm tavam vardı, koydum. Güzelce kızarıyor. Oh, mis gibi oldu. Şöyle koyalım. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar kekik, pul biber, Acı seviyorlar. Ben fazla koyuyorum. Siz ağız tadınıza göre koyarsınız. Tuz. Biraz karabiber. Şöyle güzelce karıştıralım. Çok güzel bir kekik kokusu yayıldı şu anda. Evet, kapattık, bitti. Gördüğünüz gibi 20 dakika bile sürmedi. Şimdi güzelce sunumumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, kokoreçimiz bakın, mis gibi dumanı da üstünde. Yanında acı biberlerimiz, köpüklü ayranımız, hep birlikte yaptığımız karışık turşumuz. Evde de güzelce yaptık. Bizlere afiyet olsun. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.